Yalnız kalınca insan böyle daha çok düşünmeye sarıyor. Hani böyle etrafında hiç kimse yok, hiçbir soluk ses yok. İnsan daha çok düşünüyor ve daha çok özlemeye başlıyor. Hani düşündükçe daha çok özlüyorum. Düşünmesem olmuyor. Düşünmediğim zamanlarda başka bir insan oluyorum. Düşünüyorum, başka bir insan oluyorum. Yani çok büyük bir sancı haline gelmeye başladı özlemek bende. Özledikçe yalnızlaşıyorum. Kalabalıkların arasında yalnızlaşıyorum. Dışarıya çıkıyorum, yürüyorum. Ama etraftaki yürüyen insanlar yokmuş da sadece benim içimdeki özlem ve ben varmışım gibi hissediyorum artık.
Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim karşımda.